Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Roblox'ta birine reportlarsınız onu göstereceğim. Evet, siz de bu sırada kanalıma abone like atmayı unutmayın. İlk önce tabii ki de bir kurban alıyoruz. Size böyle çok işte küfür eden bir kurban alıyoruz. Ben kendime bana çok küfür eden bir kurban aldım. Siz de bunu banlarsanız sevinirim, yani reportlarsanız. Tabii siz bunu reportladıkça report süresi artacak, evet. İlk önce yapacağımız ki ben şey oynuyordum. Size göstereyim. Ben bu oyunun ismi neydi? Oyunun ismini hatırlamıyorum. Ama Türkçesi sokak maçım gibi böyle işteydi. Unuttum ismini var ya. Tam hep unutmadığım şeyi unuttum. Sırf video çekiyorum diye unuttum hemen. Lan kaslı biri geldi yalnız. Neyse. Evet, Messi'ymiş. Evet. Neyse. Bu ne oynuyordu hemen size şuradan bakıp göstereyim. Bu çocuğun ismini kopyalayalım. Kopyala. Evet. Ne oynuyormuşum? Oyunun ismi neydi ya? Şimdi en son oynadığımız oyunlarda yok bu. Çünkü biz şu an onu oynuyoruz. Sokak maçı gibi öyle bir şeydi. Neyse boş ver. Tamam, girelim, evet. İlk önce size bugün nasıl reportlanır onu göstereceğim. İlk önce bir kurban seçiyorsunuz. Böyle tipsiz normal Roblox'ta bildiğiniz karakter, bir tane karakter var, onu almış olan, tipsiz karakteri olan, hiç oyunda uğraşmamış olan, 44 arkadaşı olan ben bir kurban seçtim. Evet, kurbağa değil bu arada, kurban. Şimdi kurbanlamayı kanka yazmış. Hat ha yazmış. Sonra bilmem ne yazmış işte. Report abuse yazmış. Report, ya ben bunu Türkçe'ye çeviriyorum. Türkçe diline çevir. Kötüye kullanımını bildir. Evet. Burada report abuse falan onun gibi bir şey yazıyor. Ben Türkçe yapıyorum. Evet. Kötüye kullanımını kötüye kullanımı bildir. Evet. Kötüye kullanımı bildir bu yazıyor burada. Öyle bir yazı var. Gördüyseniz siz de.
Evet. Böyle bir yazı var. Görenler görer. Sonra bunu alıp buradan kötüye kullanımı bildir yazısı tıklıyoruz. Lütfen bir kategori seçin. İsterseniz size ben buradan Türkçe dilini değil de İngilizceye çevirip de yapabilirim. Please öyle bir kategori seçin diyor işte. Lütfen bir kategori seçin. Please filan. Burada ne yazmış? Roblox'ta kullanıcıların nasıl çiğnediği bize bildirin. Buradan size ne yapıyorsa onu seçiyorsunuz. Yanlış yaş önemli. Diğer kural ihlalleri, gerçek hayat tehdidi ve internet, evet, hesap hırsızlığı, istismar, hile, dolandırıcılık, flört, zorbalık, taciz, ayrımcılık, özel bilgi isteme verme, küfür, yetişkinlere uygun içerik. Bana küfür et. Yani. Roblox'un temel kurallarından bazıları şunlardır. 1. Küfür yok. Hesap paylaşım veya ticaret yok. Çıkartma yok. Erkek arkadaş veya kız arkadaş isteme yok. Birbirinizin hakkında geçen hayattan bilgi istemek yok. Telefon numarası ve e-posta adresi yok. İstemek yok. Evet, bunlar yokmuş. Küfür. Ne yazdı bana? Evet, size oyundan göstereyim. Evet. Oyundan bakalım bize ne yazmış. Evet, şurayı şöyle ilerletelim. Bana uç köylü köpekle ya okumayayım şimdi. Yalan söyleme lan. Ben İngilizce davranmaya çalıştım. İngilizce konuştum. İngilizce davranmaya çalıştım ama küfür etmedim ben. Arkadaşlar cidden küfür etmedim ben. Kendi kendine geldi. Kendisi paylaştı. Kendisi kaşındı. Ben de banlayacağım işte. Bak arkadaşlar cidden ben bir şey yapmadım. Oyunda bana topu vermedikleri götürüyordu. Ben de yaktım diye küfür etmeye başladım. Evet. Uç köpek yazmış. Evet. Bunu okumasam daha iyi olur. Neyse. Evet. Buraya yazıyoruz ki ben ne yazdığınız yorum. Ben ne yazdığını söyleyeceğim. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Ne yaptıysa onu yazın siz. Evet. Bana ne söylemiş? Evet. Tamam, ben yazıyorum ne yazdığını. Evet. Buradan bunu yazmıştı herhalde. K. Ben ne yazdıysa aynısını yazıyor.
Evet. Şöyle bir şey yazdı. Ben onun de kötü kullanımını sadece onun ne söylediklerini söyleyeceğim. Kendimkini söylesem çok uzun olur. Ben tabii ki de çeviriden bakarak bir şeyler <laughs> söyledim ona. İngilizce şey küfür etmedim. Dedim ne diyorsun? Ne diyorsun kardeşim dedim. Evet. S S S yalan söyleme. Evet. Ve şaya böyle yazmıştı değil mi? Lan söyleme böyle yazdı herhalde. Siz de yazarsınız. Evet, benim gibi yazmış. Tamam. Kötü kullanımı bildirelim. Şu V'yi sileceğim. Kötü. Yani. Onlar Türkçe'ye çevirirler artık burayı. Siz isterseniz İngilizce yazarsınız. Zaten onlar İngilizler yani. Bildirtmek istiyorum. Tam bu kadar. Evet. Kötüye kullanımı bildirin. Evet. Böylece gitmiş oldu. O bundan sonra bir daha şu dünyada göremeyeceğiniz biri. Evet. Report Abuse. Siz de onu yasaklarsanız çok yani bir iyi olur. Benim için iyi olur yani. Çocuk bana bir daha küfür etmez.
Evet, bir daha reportluyorum. 10.000 kenar reportlayamam. Evet, geriye gidip gidip reportlayayım. Ben işte evet. Şu çocuğu gördünüz. Şöyle ismi AK bilmem ne. Siz işte şey yapabilirsiniz. Açıklamaya bırakırım ismini. Çocuğun siz de yasaklarsanız memnun olurum ya. Ne olur yasaklayın. Keşke küfür et bu kadar ya. Bu kadar rahat mı bırakalım? Küfür etti ya. Siz de bana yorumlarda yazın. Ben sizin istediklerinizi banlayayım, şey yapayım, reportlayayım. Tamam. Neyse. Güzel geçti. Oruç tutanlar oruçları kabul olsun. Hatırlattıysam niye hatırlatıyorum ya ben? <laughs> Yani şimdi kez bana şimdi der ben senin ne hatırlatıyorsun? Herkes oruç tutuyor, neyse. Evet, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Neyse. Evet, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.